İlk haberimiz İstanbul'dan. İstanbul Büyükçekmece'de Havacılık Festivali düzenlendi. Şimdi ilk olarak İstanbul'a gidiyoruz, Büyükçekmece'ye gidiyoruz. İstanbul Büyükçekmece'de Havacılık Festivali düzenlendi. Airfest 2015 adıyla bu sene üçüncüsü yapılan festivale ilgi yoğundu. Yerli ve yabancı akrobasi pilotları etkileyici gösteri uçuşları yaptı. Festival, Türkiye Hava Trafik Kontrolörleri Derneği tarafından düzenlendi. Etkinliğe çocuklar da yoğun ilgi gösterdi.
Hanginiz pilot olmak istiyor?
Ben.
İkiniz de. Neler gördünüz bugün, anlatın bana.
Boru gibi hareketler yaptı. Aşağı alçaldı. Dönüşler yaptı. Çok beğendim ben.
Eğleniyor musun?
Evet.
Neler gördün bakalım burada?
Uçak.
Nasıldı uçak gösterisi?
Çok güzeldi.
Yapılan gösteriler izleyicilere güzel anlar yaşattı. Büyükçekmece Kültür Park'ta gerçekleşen festival sürpriz hediyelerin dağıtılmasıyla son buldu.